Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, özellikle büyük şehirlerde ulaşımın en kolay ve hızlı sağlandığı yollardan birinin metro ve tramvay gibi raylı sistemler olduğunu vurgulayarak bu kapsamda raylı sistem ağının gelişmesine büyük önem verdiklerini söyledi. Uraloğlu, özellikle büyük şehirlerde yaşayan vatandaşlarımızın trafik nedeniyle yaşamının kabusa dönüşmemesi için çok önemli kent içi raylı sistem projelerini Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak biz yapıyoruz. Şehir belediye yatırımı yapmadan vatandaşlarımız için hizmette durdurak demiyoruz dedi. Bu kapsamda Kocaeli Şehir Hastanesi'ne ulaşımı kolaylaştıracak tramvay hattını projelendirdiklerini belirten Uraloğlu, iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında sözleşmesini imzalayarak hattın yapımını başlattıklarını anımsattı. Bakan Uraloğlu, Kanal Yolu, Turan Güneş, Başaran, F T R ve Şehir Hastanesi olmak üzere beş istasyondan oluşan üç virgül bir kilometrelik hattın yapımını bir buçuk yıldan kısa sürede tamamladıklarını vurgulayarak on yedi Mart itibariyle hizmete alacağımız Şehir Hastanesi tramvay hattımızla İzmitli vatandaşlarımızı trafik çilesinden kurtaracağız. Şehrin dışında bulunan Kocaeli Şehir Hastanesi'ne ulaşım on beş dakikaya düşecek. Hattımız günde iki yüz on bin vatandaşımızı taşıyacak. Hattımız otogar istasyonundan plaj yolu tramvay hattına da entegre olacak dedi.